Arkadaşlar tekrardan yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Minecraft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz. Gece saat 10'u 22 7, yani 10'u 7 geçiyor. Evet. Şimdi bir yatalım. Arkadaşlar ben bundan önce bir ufacık değişiklik yaptım. Bunu çok basit. Yani epey güzel bir custom oyunu yaptım. <laughs> Bakar mısın? 59 altın külçesi, 42 demir külçesi. Şu filter papir. Filter ne ya? Kağıt. Ne kağıdı bilmiyorum. Şey, organik materyal falan yaptım. Bir de şimdi 41 elmas bulmuşum. Bu elmasları ilk önce ben bir dönüştüreyim. Çok yararı var bu elmasların. Fıtı fıtı fıtı. Aslında yanlış yaptım. <laughs> Arkadaşlar çok basit. Yani ben o kadar oynadım ki, o kadar öldüm ki, yani anlatamam. Elmas kazmam bile gitmiş. Demir kazmam. Her neyse. Şimdi size ilk önce çiftlik yapacağız dedim ya. Çiftliği bunu yapacağız işte. Bir dakika. Dur. Traktörümü patlatırsan o benzinler kaç saat yaptım haberin var senin. Her neyse arkadaşlar, devam edelim. İlk önce bir kılıcımı alayım. Tahta kılıç olsun. Demir kılıcım varmış. Su lazım. Bu dursun. Çok önemli. Suyla sulama falan mı yapıyorduk? Neyse. Onu boş verin. Şimdi ben şu Creeper'ı bir geberttim. Patlama. Heh. Paltını verdim. Tamam, aferin. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de traktör yine yapacağız. Arkadaşlar bakın. Çok efsane güzel bir şey bu. Tırrrr yapıyor ama ben oyunun sesini kapadığım için duyamayız. Bir dakika. Biraz gel gel gel. Gel gel. Dur. Arkadaşlar sabah Lucky Block açtım. Çok fenaydı. Dayanamadım. Saat 10 gibi yaptım. <laughs> Çünkü çok sinirlendim. Abi Lucky Block açayım da sonra devam edelim. İnşallah canavar çıkmaz. Kaç.
Ha, bir şey çıkmadı. Tamamdır. Evet, çıkmadığına göre başlayabiliriz. Uhu. Evet arkadaşlar. Şimdi hobidi yap. Hobidi. Burada ne var? Hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi bizim ihtiyacımız olan şu. Takasa basıyorsunuz abicim. Burada şunların ikisine şunu veriyor. Hemen yapalım. Yapılışını da göstereceğim size. Şimdi çok basit. Şuraya girin. Çalışma masasına girdik mi? Burada altın falan demir lazım. Dövde. Redstone lambasını iyi ki bulmuşum. O Lucky Block'tan çıktı. Aldım. Ne başka ne lazım? Altın külçesi. Altın külçesi lazım. Demir. Bir daha bu demir çubuklar lazım. Başka da bir şey yok. Herhalde. Hemen şöyle geçelim. Kafalığını yaptık. Altına demir bloğu lazım değil mi? Yap. İki tane. İki tane şundan lazım arkadaşlar. Şimdi bunları yapmak için şöyle bir şeye ihtiyaç lazım. Gördüğünüz üzere. Sonra bunu yapacağız. Traktör body. Traktörün gövdesi mi ne? İki tane demir bloğu, dört tane demir külçesi ve bir tane de redstone lambası. Bunları yaptık. Tamamdır abicim. Çok yorgunum. Yatmam gerek, yatmam gerek. Sonra pardon. Sonra takasa basıyoruz yine. Buradakini işaretliyoruz. Sonra takas değil. Evet, sonra bununla da ön lastik mi, arka lastik mi ne? Abu mu? Abu mu? O lazım. Hemen onu da yapalım. Yapılışı kolay. Optisyen lazım. Ben optisyenim vardı 40 tane. Evet. <clears throat> İki tane bundan, iki tane de bundan yapıyoruz arkadaşlar. Yapılışı ön lastiğin böyle, arka lastiğin böyle. Sonra şunlar yapıyoruz. Ön lastik, arka lastik, bir demir buraya, şuraya bir demir, şuraya bir şey. Bunu da aynı. Yani bundan yapıyoruz. Son olarak bundan. Hop.
İkisini de yaptım. Şimdilik öyle hızlı geçak diye. Sonra direksiyon yapmanı göstereceğim. Çok var arkadaşlar. Çok. Bunları siz listeden bakarsınız herhalde. Ben öyle umut ediyorum. İnşallah bakarsınız. Evet arkadaşlar, sonra direksiyon lazım bize. Yoksa arabayı neyle sürak? Hayal gücümüzle mi? <laughs> Neyse. Onun için de arkadaşlar bir tane altın parçası, bir tane yapalım bunu hemen. Hop. Bir tane yaptık. Bunu ortaya koyuyoruz. Demir külçesiyle hop, demirle yani komple etrafını kaplıyoruz. Sonra bu çıkıyor. Direksiyon. Bip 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 bip. <laughs> Arkadaşlar bu arada zıplama tuşuna basınca şey yapıyor. Adı neydi unuttum. Kornaya basıyor. Dur, olmadı. Biraz daha şöyle yap. Tamamdır. Sonra yine takasla. Bunu da yap. Takasla. Evet, traktör. Traktörümüzü şöyle mi koysak? Evet, şöyle koyalım. Böyle. Biraz oyunun sesini açayım. Hatta kendi sesini biraz kapatayım. Bin. Çık. İlk önce benzin yapmak lazım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 diyorum. Evet arkadaşlar, sonra bize şu canister lazım. Onu yapmak için de cam var mıydı lan bizde? Yoktu. Ha, şu lazım. Demir külçesi, bir de cam. Sonra 3 tane kanister alıyorsunuz. Bunu yapmak için de bir optisyen, bir abun canister mıdır nedir? Sonra huni böyle. Bunun yapılışı böyle. Bunun yapılışı böyle. Arkadaşlar öbürünü yapılışını öğrenirsem eğer. Aa, biliyorum aslında lan. Ne öğreniyorum? Evet arkadaşlar, onu da bulursam tabi onda o malzemeler de bende vardı. Bir tane hepsinden. Onu da bitirdim, bir tanesini harcadım tabii ki. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Listeden de bulamıyorum. Hiçbir yerden bulamıyorum. Her neyse, sonra bunları yapacağız arkadaşlar ama onlar 20. veya şeyde bölümde. Şimdi onu yaptık, onu yaptık, onu yaptık. Heh, tamam ya. Bunu yapmak biraz zor.
Sonra şunu şuraya getiriyorsunuz. Şöyle şuna bastık. Sonra 56 tane çiçeğimiz var. Güzel. Şöyle gel lan buraya. Startup de. Arkadaşlar 4. bölümde şunları göstereceğim. Organic material falan var ya, şu filtre kağıdı. Filtre kağıdı mı ne? Onları göstereceğim. Onların yapımını. Bu zaten ağaç çiçeğini toplarsınız bir yerde siz. Ya da evle yapın bir yere. Akşam oluyor ve benim hiç haberim yok. Bir benzin yapacağım, sonra bitireceğim ya videoyu. Bir benzin, bir de su lazım. Bir dakika. Şimdi benzini koyak. Ve presyon tamamdır. Suyumuzu koyduk. Bir de bir benzinimizi yaptık mı? Hayır. Şunu şöyle koy. Filtre kağıdı. Abi. Evet. Arkadaşlar bormaz lazım. Size gösterdim. Fuel. Böyle Enter Tractor diye. Bakın. Gördünüz. Ne güzel de çalıştırırım. Koş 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 koş. Tamam. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Aslında beğen ve like aynı. Karıştırdım, pardon. Özür dilerim. <laughs> Bunu şöyle yapalım. Hemen şöyle yapayım. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında görüşeceğiz. Yarın 16.30 olmaz. 16.40'da olmaz. 17.30'da olacak yarınki videomuz. Çiftliği kurmayı 20. bölümü 19. bölümde yapacağız. Şimdi bunu yaptık. 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 18, yani 19 yok. 18. bölüme kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonra çiftliğimizi kurarız. Seri bitir. Sonra da istediğimizi yaparız. Bay bay.